Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi bir Rebuild videosu ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz üzere geçen sezon çok tutan formatımıza bu sezonda devam edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ndeki her takımdan birer oyuncu alarak bir kadro kuracağız ve bu kadronun neler başardığına bakacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Geçen yıl çok beğenilmişti, o yüzden bu yıl da bu konsepti yapmaya devam edeceğim. Instagram ve Discord adreslerimizi açıklama kısmına bırakıyorum. Takip ederseniz sevinirim. Lafı fazla uzatmayalım, videomuza başlayalım. Konsepti bilmeyen arkadaşlarımız için hemen açıklayayım. Şampiyonlar Ligi grup aşamasındaki bütün takımlardan bir oyuncu seçeceğiz. Seçtiğimiz oyuncuları farklı bir takıma yerleştireceğiz ve o yerleştirdiğimiz takımla Şampiyonlar Ligi'ni ve Premier Ligi kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu konseptin en önemli noktası sizin yorumlarınız. Yorumlarda kendi kadrolarınızı benimle birlikte kurmayı unutmayın. Çok farklı kadrolar çıkabiliyor bu konsepte. Bu yüzden sizin de kadrolarınızı yorumlarda bekliyorum. Hadi bakalım başlayalım. Sırasıyla başlıyoruz. A grubundan başlayacağız. Bütün takımlardan birer oyuncu seçeceğiz. İlk takımımız Bayern Münih arkadaşlar. Alman panzerinden kimi alalım diye şöyle bakıyoruz. Direkt ilk gözüme bak, direkt net. Joshua Kimmich çarptı gözüme direkt. Takıma hoş geldin Kimmich. Bu arada bu aşağı bakıyorsun neye bakıyorsun diyenler olabilir. Ee, geçen sezon da aynısıydı. FIFA yirmide de aynısını yapıyordum. Not alıyorum arkadaşlar kimi aldığımı. E, haberiniz olsun yani. Geldik bu sefer de Atletico'dayız. Atletico'da da kimi alacağımız belli. Çok net. Çok net abicim. Görüyorsunuz siz zaten. Jan Oblak. Gel baba, gel baba. Jan Oblak adamsın, bizi uçuracaksın sen. A grubundaki üçüncü takım Salzburg. Hemen onu seçelim. Red Bull Salzburg'dan baktığım zaman şöyle bir e, kimler var? Junuzovic yetmiş altı iyi gözüküyor ama otuz üç yaşında. Karim Adeyemi burada. Adeyemi. Vay, uzun süren bir kariyer yapacak olsak kesin seçerdim onu. Reis'in şu duruşa bak be, altmış dokuz rating adamsın. Ee, Daka da burada, Patson Daka. Ama ben buradan milli maçta da Macaristan'la Türkiye'mizin oynadığı milli maçta da çok dikkat çeken Szoboszlai'yi alacağım. İsmi artık nasıl okunuyor tam emin değilim. Szoboszlai takıma hoş geldin. B grubundaki ilk takımımız Porto. Bakalım Porto'dan kimi alacağız? Valla arkadaşlar yani Otavio çok iyi. Çok iyi gözüküyor. yirmi beş yaşında, seksen rating, Brezilyalı. Marega yirmi dokuz yaşında. Marchesin bu da iyi kalecidir. Ama kalemiz zaten var. Sağ beke ihtiyacımız var. Sağ bekte de bu sene sağ orta sağ olmuş. Sağ kanat olmuş. Corona'yı alacağız. Ben şu andan bak bunu aldım ya. Şu an yorumlarda yazıyor millet takımda korona var diye. O esprileri tahmin edebiliyorum. Korona arkadaşlar bu arada taç demek normalde. Yani hani e, çok açıklama yapmayalım burada da hani taç demek olduğu için adamın da adı aslında taç yani. Manchester City'deyiz. Vallahi burada e, stoper mi alsak acaba buradan, ne yapsak ya? Sıkıntılı burası. Ama De Bruyne bize gülümsüyor oradan. Ya hafif bir gülümsüyor. Tam da gülümsemiyor, bak tipine bak. Hafif hani böyle bak böyle durmuş bak.
Evet, alıyoruz onu. Hoş geldin De Bruyne. Olympiakos'a geldik arkadaşlar. Burada Valbuena var, eski Fenerbahçeli ve Burma var, eski Galatasaraylı. Buradan kimi alsak diye bir dakika, bu Abdüleba mı lan? Değil herhalde ya. Onun saçı uzundu, daha farklı bir tipi vardı. Ee, buradan bir sağ bek yedeği. Oo, hem sağ bek hem sol bek yedekli ama otuz beş, otuz beş yaşında ya Rafinha. Yaşlıymış. Ee, o zaman Semedo'yu alalım. Tamam mı? Stopere Semedo gelsin. İyi iş yapar. Yani yedek olarak oynar. Marsilya'dayız. Luis Gustavo'nun eski takımı biliyorsunuz Marsilya. Ee, buradan ya ben Babacar Kamara'yı alayım buradan. Hem stoper hem orta saha oynar. Aynen, gelsin Babacar Kamara, hoş geldin. Geçen yılın UEFA şampiyonu Sevilla'dan şimdi bir oyuncu seçeceğiz. Vallahi sağ bek almasaydık Navas'ı alabilirdim. Yaşına rağmen iyi gözüküyor. Ocampos da ileride iyi gözüküyor. Eski Galatasaraylı Fernando da burada. Ama ben buradan abi sol beki Acuna alacağım ya. Chelsea'ye geldik baba. Chelsea'de şimdi N'Golo Kante'yi mi alsak yoksa Havertz'i mi alsak? Abi şu an çok büyük sıkıntıdayım yani. Videonun başından beri bunu düşünüyorum biliyor musunuz? Chelsea'ye geldiğimiz zaman ne yapacağız? Of, N'Golo Kante mi Havertz mi? Aa, ne yapacağız ya? Şimdi De Bruyne var. Ofansif orta saha. E, M O Kimmich var. Yanına bir defans orta saha lazım. Bu yüzden reisimiz olan tabii ki N'Golo Kante takıma hoş geldin. Ya babalar galiba Krasnodar oyunda yok ya. Ben bunu anlayamadım. Şunu bir işaretliyorum. Videonun sonunda bir daha bir inceleriz. Krasnodar'ı bulamadım ben oyunda. İnternette de bulamadım. Ee, şimdi Fransa'nın Rennes takımından oyuncu seçeceğiz. Hemen oraya gidelim. Geldik abi. Baktığımız zaman Rennes'de Camavinga var. Tabii ki dikkat çeken bir oyuncu ama çok orta sahamız oldu. Nzonzi Camavinga. Nzonzi bu arada eski Galatasaraylı. Ee, Jeremy Doku var. Yine genç oyunculardan, bilinen genç oyunculardan. Uf, valla ya burada Camavinga'yı alırsak artık orta saha cenneti olacak takım. Herkes Camavinga diyor. O yüzden Camavinga alıyorum. Abi Juventus geldi. Yani Juventus'tan alınacak. Ben tek bir isim biliyorum. Tek bir isim. Cristiano Ronaldo. Sü takıma hoş geldin. Barcelona'ya geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Merih Demiral'ı almayı ben de isterdim ama tek sezon oynayacağız ve tek sezonda reytingi yüksek oyuncular almamız lazım. Ee, bence oyunda Merih Demiral'ın hakkı verilmiyor. Ama yapacak bir şey yok yani, yetmiş dört reytingli olduğu için alamadım onu. Şimdi kadro ekranlarda Barça'nın kadrosu, burada Messi'yi görüyoruz. Dikkat çeken bir isim Lionel Messi. Stopere de adam lazım. Messi'yi sağ kanata... Ya gelsin Messi ya. Sağ kanadımız yok. Messi gelsin. Dinamo Kiev'deyiz. Yine bir Rusya takımı. Dinamo Kiev. Bu arada Rusya'nın Rusya iki takım, üç takım mı gönderiyor lan Şampiyonlar Ligi'ne? Bak ya. Rusya'ya bak. Dinamo Kiev'den Ee, aa, Aa, hoş geldin. İsmini okumayacağım ama hoş geldin. Bu Karava'ya bir şey mi lan? Eski Fenerli mi? Tipi de benziyor. Bu kesin bu Fener'de oynamış olan Karava'ya. Bu arada Rusya dedik de Dinamo Kiev Ukrayna takım. Bak evet, onu chat beni düzeltiyor tabii ki. Ya Rusya Ukrayna karışıyor işte arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Doğru yani, doğru. Özür dilerim. Şimdi İspanya'ya geliyoruz. İspanya'dan Real Madrid'den bir oyuncu alacağız. Ee, Real Madrid'den artık defansif bir oyuncu almamız şart bence. O, yani orta sahamız nasıl olsa iyi. Bize defans lazım. Defansta da abi Ramos ya. seksen dokuz Ramos, hoş geldin. Shakhtar Donetsk'e geldik ve oldum olası bu Donetsk kısmını söyleyemiyorum. Shakhtar'a geldik. Shakhtar'da sevdiğim oyuncular var. Tyson'u çok severim mesela, geçen sezon Ultimate Team'de çok oynamıştım Tyson'la. Ee, kimi alsam diye şöyle bir baktığım zaman Tete var genç. Tete'yi alalım, yetmiş beşlik. Tete gelsin. İtalya'ya gidiyoruz. Inter'den yine bir savunmacı alabiliriz valla. Savunmacı lazım. Ramos'un partnerini alabiliriz buradan. Ee, Forvet'i Azman da burada. P E S Ligi'ndeki Azman'ımız da burada. Ha, ama burada bir Skriniar yakışmaz. Yakışır ya, yakışır. Burası Mönchengladbach. Bak Mönchen diyeceksin. Burası önemli. Baktığımız zaman burada kimi alabiliriz diye şöyle bir bakıyorum. Soma çok iyi kaleci. Bu arada Soma diye okunuyormuş bu. Onur abi öyle söylemişti. Çok iyi kaleci. Hatta bizim Almanya'da her takımdan bir oyuncu alma Rebuild Challenge videomuzda, FIFA yirmideki videoda e, kaleyi ona devretmiştik ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştık diye hatırlıyorum. E, baktığımız zaman yani kimi alalım diye bakıyorum. Embolo var, yirmi üç yaşında bir forvet yedeği olabilir. Embolo'yu alıyorum ya, forvet yedeği lazım. Abi Liverpool'un kadrosu ekranlarda görüyorsunuz. Sıra Liverpool'da. Buradan hücuma yönelik birilerini alabiliriz ama ben şu anda sakat olan bir oyuncuyu almak istiyorum. Gerçek hayatta şu an sakat ama biz onu oyunda alacağız. Virgil van Dijk. Hoş geldin takıma. Oyunun en iyi stoperlerinden birisin. Belki de en iyisisin. Hoş geldin takıma. Ajax'a geldik arkadaşlar. Ajax'ta Neres var? Mazraoui var. Ee, Onana var. Yedek kaleci Onana'yı alabiliriz aslında. Onana iyi olabilir. Tagliafico'yu aynen ya. Hiç almadık. Chat'te öyle diyor. Tamam, Tagliafico alalım. Danimarka takımı F C Midtjylland'a geldik. Vikingler gibi. Viking gibi takım yani. Ee, şöyle baktığımız zaman Onyeka'yı alıyorum ben orta sahaya yedek olarak. Onyeka. Abi oyunda Zenit de yok ya. Nasıl olmaz abi? Bu nasıl? FIFA yirmi bir ne yapıyorsun ya sen? Zenit de yok. Dortmund'a geçiyoruz abi. Allah Allah. Zenit bu arada bilmeyenler varsa Giuliano'nun geldiği takım, bir aralar Lucescu da çalıştırmıştı diye biliyorum Zenit'i. Ee, öyle de bir hani genel bilgi vermiş olalım. Şimdi Dortmund'a geliyoruz. Sarı duvar. Gel bakalım. Gel. Şimdi buradan kimi alacağız? Jadon Sancho var sağ kanat için. Ee, abi forvete Haaland var. Haaland'ı alabiliriz. Sancho diyen çok var. Oğlum Sancho sağ kanat. Sağ kanatta Messi var. Messi forvet var. Tamam o zaman Sancho'yu alıyoruz. Jadon Sancho hoş geldin. Paris Saint-Germain'a geldik arkadaşlar. Tam söyleyemedim Fransız gibi. Ee, sol kanada ihtiyacımız var. Neymar bak, Mbappe'yi çok severim. Gerçekten severim. Marquinhos da çok iyi duruyor ama Neymar Junior.
Affetmez. Neymar Junior hoş geldin. Neymar adamsın. Neymar, Ronaldo, Messi yapacağız orada. Manchester United'dan bakalım kimi seçeceğiz. Burada da sağlam oyuncular var yine. E, Rashford, Greenwood, Wan-Bissaka var sağ bekte. Sağ beke Wan-Bissaka'yı aslında alabiliriz çünkü aldığımız Corona tam bir sağ bek değil. Rashford hem sol kanat hem santrafor, yedekleyebilir Neymar'ı. Santrafor da yedekler. O zaman, o yüzden Rashford'u alalım biz. Aynen, Rashford gelsin. Leipzig'e geldik. Burada Yusuf Poulsen, Onur abinin efsanesi. P E S Kapışma Ligi'nin ilk haftalarında bayağı iyi oynuyordu onunla. Biz hala kaleci yedeği almadık değil mi? Gulaxi'yi alabiliriz o, o zaman. Gulaxi gelebilir buradan. Bu arada Sörloth da var. Eski Trabzonsporlu. Mukiele var. Sağ bek hem stoper hem bilmem ne. Yok abi ya, ben Gulaxi'yi alıyorum. Gulaxi. Son takım ülkemizden olacak. Başakşehir'den bir oyuncu seçeceğiz. Takımımızın son oyuncusunu buradan seçeceğiz dediğim gibi. Vallahi bakıyorum, oha, Giuliano seksen. Sen ne yaptın? seksen rating aslında iyi olabilir takıma. Tabii ki Visca da var. Edin Visca. Millet Hasan Sio yazıyor. Abi o zaman tamam. Dinliyorum sizi. Hasan Ali Kaldırım, Hak üç takıma hoş geldin. Başakşehir'den son diye aldık ama üç tane takımdan almayı unutmuşuz. Yayında farkına vardık bunun. Hemen İtalya Ligi'ne geldik. İtalya Ligi'ndeki iki takımdan almayı unutmuşuz. İlk takım Atalanta olacak. Atalanta'dan kimi alalım diye şöyle bir bakıyorum takıma. Baktığım zaman Zapata olabilir forvet yedeği. Ee, Ilicic iyi gözüküyor. Hani ofans orta saha yedeği olabilir ya da Gomez olabilir. Gomez'i alalım ya. Gomez gelsin, tamam. Gomez gelsin. Tek sezonluk iyidir. Lazio'ya geldik. Lazio'dan da almayı unutmuşuz. Abi burada iyi orta sahalar falan. Abi burası uçuyor ya. Sen ne diyorsun? Vedat Muriç burada bu arada. Eski Fenerli, bu yıl gitti biliyorsunuz. Ee, buradan kimi alsam, kimi alsam, kimi alsam. Immobile de çok iyi gözüküyor ama forvet yedeğimiz var. Bu yüzden ben Milinkovic Savic'i alıyorum buradan. Aynen, Savic hoş geldin. Kulüp Brugge'den de almamıştık. Bu da son takım harbiden. Bu sefer son takımdan seçim yapıyoruz. Ee, burada baktığımız zaman kimi alalım? Zaten çok önemli değil. İyi oyuncularımız var. Krepin Diat da gelsin o zaman ya. Krepin Diat da hoş geldin. Şimdi takımımızı Başakşehir'in üstüne kurduk ve Başakşehir'i de İngiltere Ligi'ne attık. West Bromwich Albion'la yer değiştirdik Başakşehir'i. Ee, görüyorsunuz İngiltere Premier Ligi'ndeyiz Başakşehir olarak. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde de mücadele ediyoruz. Size grubumuzu da göstereyim şöyle. United'la kendimi aynı gruba koyamadığım için böyle tam gerçekçi bir grup olmadı. United'ı Şampiyonlar Ligi'nden çıkarmak zorunda kaldık hatta. Çünkü Başakşehir'i İngiltere Ligi'ne koyduğumuz için takımı İngiltere'den olarak sayıyor ve Şampiyonlar Ligi'ne bir İngiltere takımı daha ekleyemiyormuşuz kontenjandan dolayı. Ee, ben de Chelsea yerine Chelsea'yi de çıkarabilirdim. Chelsea yerine United'ı çıkardım bu sefer. Hep yazıyorsunuz yorumlarda Chelsea'nin sizden çektiği nedir diye. Ben de dedim ki Chelsea sen burada kalacaksın dedim. Ee, bunun dışında Şampiyonlar Ligi'ni gösterdik. Bir de kadromuzu gösterelim. Seçimlerle kurduğumuz kadro bu şekilde oldu. Sizin kadronuz nasıl olurdu? Bunu da kesinlikle ve kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Benim kadrom böyle oldu arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Gayet güzel oldu. Final maçında sol bekte Hasan Ali Kaldırım'ı da oynatacağım. Yani ilk baştan oynatmasam bile son dakikalarda oyuna sokmayı düşünüyorum kendisine. Hak üç nerede? Bak reise bak, muz yiyor be. Bakışıyla bile şu an bile muz yiyor yani. Yemese bile muz yiyor bu adam. Rezervleri tam olarak göstermedim. Tüm kadro bu şekilde arkadaşlar. Szoboszlai bu nasıl okunuyor demiştim. Zobozlay diye okunuyor ya da Sobozlay. O şekilde okunuyor, haberiniz olsun. Ben de yayında öğrendim. Ee, şekil bu arkadaşlar. Kadro bu şekilde. Şimdi lafı fazla uzatmayacağız. Ocağa doğru simüle edelim. Babalar hazır mıyız? Çıkıyoruz. üç, iki, bir. Çıktım. Menajer reytingim ee, fena değil. Çıkamadık mı lan yoksa gruplardan? Bu takımın çıkması lazımdı. Premier Lig'de ikinci devam ediyoruz. Liverpool birazcık fark atmış ama onun dışında hala yarışın içindeyiz. Belli olmaz yani bu işler. Birden şampiyon da olabiliriz. Şampiyonlar Ligi'ne bir bakalım. Gruplardan birinci çıkmışız. Koçum benim. Manyak takım kurduk ya zaten. Çıkmamız lazımdı yani. Her halükarda çıkmamız lazımdı. Atletico Madrid'le eşleşmişiz. Allah kahretsin ilk turdan ha. Niye abi niye? Birinci çıkmamıza rağmen ya... Yani görüyorsun şu gruptan zaten hangisi gelse sıkıntıydı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Atletico Madrid'le eşleştik. Maça geçmeden önce oyuncularımın performansını merak ediyorum. Messi sakatlanmış. Messi ne kadar sakatsın? Sana ne oldu? Bu arada burada kiralık oyuncular gözüküyor. Onlar zaten bizde oynamıyor. O yüzden sıkıntı yok. Ee, Messi neredesin Messi? Dur bakayım. Lionel Messi üç ay sakat. Aldık Messi diye üç ay sakat çıktı abi adam. Messi diye getirdik. Fake Messi çıktı. Hani bir tane vardı ya e, şey Messi böyle. Messi'ye benzeyen adam. Neyse görüyorsunuz Neymar Junior on altı gol yedi asist. Lionel Messi yedi gol üç asist. Ronaldo yedi gol beş asist. E, Savic altı gol altı asist. De Bruyne altı gol üç asist. Ya goller ve asistler birazcık dağılmış. Zaten tahmin ediyordum hani Ronaldo, Messi, Neymar falan olunca bir tanesinin alıp götüremeyeceğini tahmin etmiştim. Dağılacağını tahmin ediyordum yani. Atletico Madrid maçına geçelim. Az önce canlı yayında yine bilgisayar mavi ekran verdi. Ee, anlamıyorum neden. Yani o kadar güzel bilgisayar daha bir iki ay önce kurmuştum. Anlamıyorum. Hatta az önceki hani ekranı Atletico Madrid turunu yayından aldım. Yayından kestim çünkü gitti işte, mavi ekran verdi bilgisayar oturup çeker. Neyse. Moralim bozuk ama bakalım bu videoyu kazanarak moralimizi düzeltebilecek miyiz? Başakşehir olarak City'ye karşı oynayacağız. Hızlı simüle et diyoruz ve iki bir alıyoruz. Çok güzel. Neymar ve Ronaldo adamsınız. Zaten avantajlı taraf bizdik. İkinci maçı da geçeriz diye düşünüyorum ya direkt. Bence sıkıntı olmaz. İşte böyle Van Dijk, Ronaldo ve Sergej Milinkovic-Savic.
Biz finalde kimle oynayacağız acaba? Şu rakibe bak ya. Liverpool geldi abi. Bu ben daha yani hiçbir şey diyemiyorum. Liverpool'u yenelim. Haydi bakalım. bir bir kalıyoruz. Onlar avantajlı ama bu işin daha deplasmanı var. Koçum benim. Liverpool'u ikinci maçta geçmek istiyoruz arkadaşlar. bir birlik skorun ardından Başakşehir geldi. Koydu. İşte bu. Ronaldo, Neymar ve yine Neymar. Her takımdan bir oyuncu alma Rebuild Challenge takımımız şu anda Şampiyonlar Ligi'nde finalde. Evet abicim, finalden önce şöyle Barcelona ile eşleştik, onu bir gösterelim. Premier Lig'de ne yapmışız acaba, onu merak ediyoruz. Şampiyon olmuşuz bir puanla, ne demiştim? Her şey dönebilir demiştim. İşte böyle dönmüş oğlum. Adamsınız adam, olay budur. Bir puanla her takımdan bir, Şampiyonlar Ligi'ndeki her takımdan bir oyuncu alma Rebuild Challenge takımımız Premier Ligi kazanıyor. Bak oyunun en zor ligini kazanıyoruz, çok güzel. Zaten takımımız çok iyiydi. Emirates F A Cup yok. Carabao Cup, aa, ama ayıp bu kadar, nasıl yok ya? Böyle de olmaz ki. İkisini de Manchester United mi almış lan? Bir dakika, o detayı kaçırdım. Emirates F A Cup'ı da mı United almış? Oha, onu da almış. İki kupayı da United almış ha. Şampiyonlar Ligi'nde zaten kimle eşleştiğimizi gördünüz. Barcelona ile oynayacağız finalde. Şöyle bir oyuncularımızın verimine hemen bakalım hızlıca. Ee, baktığımız zaman ya bu sene bu menüyü niye böyle bir değişik yaptılar? Yukarı aşağı giderken karışıyor. Neyse. Neymar Junior otuz gol on dört asist. Ronaldo yirmi bir gol sekiz asist. De Bruyne on altı gol dokuz asist. Lionel Messi az oynadı diğerlerine göre. yedi gol beş asist yapmış. Savic dokuz gol on asist. Krepin Diatta altı gol bir asist. Messi çok kötü oynamış ya. Sakatlığından dolayı oldu herhalde. Kante beş gol beş asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda arkadaşlar. N'Golo Kante'miz de fena oynamamış. Ee, şöyle bir baktığımız zaman gol krallığı mevzusunda Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Ne olmuş orada? Neymar ikinci olmuş. Asist krallığında yokuz abi. Gol yenmeyen maçta Oblak dördüncü olmuş. Nasıl böyle bir şey olabiliyor ya? Gerçi ikinci sayılır. Baksana kaç kişi dört gol yenmeyen maç çıkarmış. Ee, baktığımız zaman Premier Lig'de Oblak birinci. Şeyle beraber birinci. Kimle? Alisson'la beraber birinci olmuş. Allah Allah. Asist krallığında Neymar birinci. Gol krallığında da Salah birinci. Neymar ikinci olmuş. Neymar bu videoya damga vurmuş açıkçası. Bu final maçını videoda oynamak isterdim. Ama artık gerçekten tahammülüm kalmadı. üç kere oynamaya çalıştım. Üçünde de bak birinci, bir tanesinde ikinci dakikadan gitti. Ee, yayına gelenler bilir, mavi ekran problemi oluyordu. Artık mavi ekran da değil, direkt bilgisayar kendini kapatıyor. Birinci dakikadan gitti. İkinci oynadığımda yirminci dakikaydı. yirmi bir öyle bir şeydi. Üçüncü oynadığımda da altmış beşinci dakikada maç gitti arkadaşlar. O yüzden yani çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Bakmayın, ben burada size yansıtmamaya çalışıyorum. Direkt hızlı simüle edeceğim ve burada videoyu bitirmek istiyorum. Bir an önce videoyu yetiştirmek adına. Hızlı simüle bastık ve iki bir koyuyoruz arkadaşlar. iki tane Neymar atıyor. Gönül isterdi ki bu maçı oynayabilelim ama dediğim gibi yapamıyorum arkadaşlar. Bilgisayarım el vermiyor. Videoları aksatmamak adına işte burada hemen videoyu bitirmek istedim bu yüzden. Yoksa aksayacaktı, bir gün geç gelecekti.
Anlamıyorum. Problemi çözeceğim en yakın zamanda. Videolarımıza bomba gibi devam edeceğiz. Herhalde nazar değdi, bilmiyorum. Ee, sizden güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar bu arada moral için. Burada videonun sonuna geldik. Kupayı kaldırmış oluyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu videoluk da böyle olsun. Kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim hepinizden. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.